Herkese mutlu ve sağlıklı günler. E, lenf nodları ya da lenf bezleriyle gene önemli konulardan bir tanesi ya da sık sorulan sorulardan bir tanesi. Hocam e, lenf bezi büyümesi nedir? E, lenf bezi büyümesinin e, demek için ne demek, e, nasıl, ne kadar büyümesi gerekir? Ya da lenf bezlerinin olması gereken büyüklüğü nedir? Hangi büyüklüklere ulaşırsa endişe etmemiz gerekir ya da araştırılması gerekir. Daha önceki videolarda da bahsettiğimiz üzere vücutta zaten e, önemli sayıda lenf nodu hiçbir her koşulda e, her insanda bulunuyor. Yani insan vücudunda normal koşullarda yaklaşık beş yüz altı yüz tane lenf nodu vücudun farklı bölgelerinde, işte boyunda, işte kasıklarda, e, batın içerisinde, e, kollarda, bacaklarda, farklı bölgelerde lenf nodları bulunuyor. Ancak bunlar bazı durumlarda büyüyebiliyor ve normalde olması gereken büyüklüğün üzerine çıkabiliyor. E, Normalde hangi büyüklüklerin üzerine çıkarsa bu bizim için önemlidir ya da araştırılması gerekir. E, lenf nodları belli e, santimetrenin belli büyüklüğün üzerine çıkarsa bunların e, tahlil, tetkikle araştırılması ve doktor kontrolünde e, görülmesi gerekir. E, bu büyüklük de tabii bölgeye göre değişiyor. Yani her bölgedeki lenf nodlarının büyüklüğü bulunduğu bölgeye göre değerlendirilmesi farklı. E, şimdi en çok tabii özellikle baş boyun bölgesindeki lenf nodlarını biz çok görüyoruz. Çünkü aileler en çok onları fark ediyor. Onları dışarıdan bakarak görebiliyorlar ya da büyüdüklerinde elleriyle hissedebiliyor. Boyun bölgesinde bulunan lenf nodları ve aksilla dediğimiz koltuk altındaki lenf nodlarının genellikle bir santimin üzerine çıkması bunların araştırılması gerektiğini gösterir. Diğer taraftan karın alt tarafı, yani kasık bölgesine yakın bölgedeki lenf nodları ya da mediasten içindeki lenf nodlara baktığımızda ise bunların da genellikle bir buçuk santim üzerine çıkması onların araştırılması gerektiğini gösterir. Bir de tabii karın içinde lenf nodları olabiliyor ki karın içindeki lenf nodları tabii dışarıdan bakarak anlama şansımız yok. Onlar ultrasonlarda falan çıkıyor. Yani çocuk başka bir amaçla, bir nedenle ultrason çekilebiliyor ve bir ultrasonda işte karnın içinde lenf nodları olduğu aileye söyleniyor. Burada da gene bize soruluyor hocam, bu karın içindeki lenf nodları ne zaman araştırılması gerekir? Özellikle karın içindeki lenf nodları da iki santimin üzerine çıktıysa, iki buçuk üç santimleri vurduysa bunların araştırılması ve tetkik edilmesi gerekir. Dolayısıyla söylediğimiz gibi, yani bu söylediğimiz işte baş boyunda bir santimin üzerinde, gene koltuk altında bir santimin üzerinde, e, kasıklarda ve göğüste, yani mediastende bir buçuk santimin üzerinde, karında da iki santimin üzerinde büyük büyüyen lenf nodları varsa bunları tabii ki çocuk doktorunuzla görüşmeniz ve bunların değerlendirilmesi gerekir. E, zaten gittiğinizde sizi takip eden çocuk doktoru lenf nodlarının büyüklüklerini e, ölçecektir. E, bunu eliyle ya da ultrason gerekiyorsa ultrasonla yapabilir ve bundan sonra eğer büyüklükler normalde olması gerekenden fazlaysa o zaman size gerekli tahlili, tetkik, değerlendirmek için yapacak ve sizi gerekli yerlere yönlendirecektir. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim.